yüz on ikinci soru. Önceden kulaklarım delikti. Şu an o delikler kapandı. Gusül abdestimin olması için oraları yeniden deldirmem gerekir mi? Arkadaşlar öncelikle yani hanımlar için bile bu kulak deldirme mevzusu ihtilaflıdır. Hanımlar için bile kulak deldirme mevzusu ihtilaflıdır. İyice böyle hani cılkı çıkıyor bir yerden sonra. Erkekler de zaten. Kadınlar üç beş tane kafa, göz, ağız, burun. Tamam, cılkı çıkıyor. Öncelikle yani caiz olan mevzularda bile ayarlı olmak lazımdır. Şimdi önceden kulaklarım delikti. Şu an o delikler kapandı. Gusül abdestimin olması için oraları yeniden deldirmem gerekir mi? Cevap. Delikler et bağlayarak kapandı. Şimdi orası kapandı deyince tam kavrayamıyoruz nasıl kapandığını. İçine kir girdi de kirden dolayı mı kapandı, yoksa zamanla et birbirine yapıştı, et bağladı da mı kapandı? Delikler et bağlayarak kapanmışsa oraları tekrar deldirmenize gerek yoktur. Et bağlayarak değil de bir başka şeyle kapanmışsa açmanız gerekir. Ha, zamanla kir biriktiği için de delik kapandı, temizleyeceksin orayı. Çünkü bu geçici bir durumdur. Tamam mı arkadaşlar? Tamamı erkek kadın burada müşkil mevzu. Bu, bu kadın hanımlar için.